Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bu bir çeşit e, DawnofWar e, video serimizden farklı olacak. Çünkü e, bir arkadaşımızın şu anki ekranda gördüğünüz gibi bunu nasıl yansıtacaktım bilemiyorum. O konularda biraz eksiğim var. E, yani düzenlemedir, editlemedir falan filan, biraz da Photoshop işlerinde biraz zayıfım. O konuda kusuruma bakmayın. Şöyle bir arkadaşımız e, en sonki attığım e, DawnofWar yani D O W D O W D O W videosunun altına böyle bir yorum atmış. Demiş ki e, abi bir mod kurulum videosu gelir mi? Özellikle Unification modu için demiş. Kendisinin isteğini kırmayalım. Buradan sana selam olsun Muhammed Hamza Küçük Midil, e, Midil isimli kullanıcı e, Muhammed Hamza'ya selam gönderelim ve bugün sizlerle beraber e, DawnofWar yani D O W D O W D O W e, oyunumuza nasıl mod kurulur e, onu göstereceğim. İlk öncelikle e, moddb nokta com sitesinden veyahut da direkt şöyle de yazabilirsiniz. Bir tane e, DawnofWar e, Soulstorm Mods yazıp e, şu seçeneğe ilk e, çıkan seçeneğe tıklıyorsunuz. Hatta istiyorsanız direkt şöyle de yazabilirsiniz. Daha mantıklı. Şöyle yapalım. Unification Mod diyelim. Unification Mod deyince zaten ilk çıkan sekme sizi e, modun e, ModDB sitesine atacak. Burayı seçiyorsunuz. Sonra seçtikten sonra burada Files yazan e, sekmeye geleceksiniz. Sekmeye geldikten sonra şimdi açarsa tabii basamadım. Şimdi ilk öncelikle yapmanız gereken şu müzik pack, e, yani müzik paketi part dört, e, kısım dört yazan. Sonra race mods yani ırk modları part üç yazan. E, sonra ana e, dosyalar yazan part iki e, ve part bir yani e, kısım bir, kısım iki, kısım üç, kısım dördü ilk baş e, masa üstünüze indirmeniz gerekiyor. Bunları söyleyelim. Sonra indirdikten sonra e, bir de burada altı dokuz bir ve altı dokuz yirmi beş installer yazan. İstiyorsanız bunu da koyabilirsiniz ama bunu yapmanız daha mantıklı. Bu bir çeşit yükleyici oluyor. Yama yapmanızı sağlıyor. altı dokuz sıfır sürümünden altı dokuz yirmi beşe kadar çıkartmanız gerekiyor. Bir de üstüne üstlük böyle bitmedi. Bunları kurduğunuzu varsayıyorum masa üstünüze. Hatta ben birazdan göstereceğim size. Ben de kurulu olduğu için şey yapmıyorum. Ee, bir de burada add-ons yani eklentiler kısmı sekmesi göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Benim serilerimde kullandığım özellikle Unification harita eklentisi diye bahsetmiş olduğum, e, bu kısım var. Şunu da indirmeniz gerekiyor. Hatta tıklayalım bir tanesini göstereyim. Sonra buraya geliyorsunuz. E, download böyle bir e, dosyanın boyutu yazıyor vesaire yazıyor. Download tuşuna bastığınız zaman böyle bir pencere gelecek. Bunu en kısa sürede indirmenizin yolu e, Internet Download Manager kullanmanızı öneririm. E, özellikle bayağı bu internet e, tarafından bir şeyler yani işte dosya vesaire oyun oyun indirmek üzerine özellikle kullanılan bir programdır. Tavsiye ederim. Bunu az önce bir internet I D M kullandığım için bir pencere geldi. Bunu indirmeyeceğim. E, indirdiğim için göstermiyorum.
E, bu kadar. Bunları indirdiğinizi varsayıyorum ve sizi masa üstüne alıyorum. Sonra bunu indirdiklerinizin bütün hepsini burada görmüş olduğunuz bir Unification isimli bir klasör oluşturdum. Ha, özellikle pardon, bir tane daha var. Onu unuttum. Unification'ın çalışması için gerekli olan e, bir mod daha var. Bu e, nasıl diyeyim, alt mod gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani bu mod olmadan Unification modunu oynayamıyorsunuz. Bu modumuzda Tyranid mod diye geçer. E, sıfır sıfır beş B üç diye bir şey sürümü var. Bunu da indiriyorsunuz. Küçük bir e, boyutu var. Birazdan hepsini kuracağız. Şimdi tekrar edeyim. Hepsini e, çorba ettim biliyorum. Toparlayayım. İlk öncelikle Tyranid modunu indirin. E, adımınız, ilk adımınız bu olsun. Tabii oyunu e, kurmanız gerekiyor bu konuda zaten e, direkt mod videosuna girdiğim için şey yapmıyorum. E, oyunun kurulu olduğunu varsayıyorum sizde. Eğer kurulu değilse zaten ilk başta oyunu kurmanız gerekiyor. O konuda yapabilecek bir şeyim yok. E, Epic Games'te var mıdır bilmiyorum. Ben Steam sürümünü kullandığım için Steam'den göstereceğim. E, korsan oynuyorsanız da lafım yok. E, o, o şekilde de gösteririz. Tamam, neyse. Boşumu yaptım ettim. Tyranid Mod bir. Kurduktan sonra e, şurada installer var. E, yükleyici part bir yazan, part iki yazan, part üç. Şöyle toparlayayım. Part bir, part iki, part üç, part dördü kurmanız gerekiyor. Sonra kurduktan sonra şu ikisinden bir tanesini seçebilirsiniz ama size tavsiyem e, şu installer yazanı e, indirmeniz. Bu arada size bir bilgi vereyim. Bu, e, bu videonun az önceki yorumunu okudum arkadaşım videosunun, e, videomun altında. E, bir arkadaş daha yorum atmış. Henüz daha çıkış tarihi kesin belli değil ama Unification modumuzun yedi sıfır sürümü gelmekte. E, daha henüz çıkmamış. Burada hatta e, summary özetler kısmında da, pardon articles yani makaleler kısmında da bakarsanız burada yedi sıfır sürümüyle alakalı bir yazı görebilirsiniz. Neyse, göstermiş oldum. E, neleri kurmanız gerektiğini gösterdim. Şimdi burada bütün hepsinin kurulu olduğu, e, olduğunun bir nasıl diyeyim, bütün hepsini masa üstünüze kurun ve bir klasörün içine atın. Sonra kurduktan sonra ilk baş Tyranid moduyla kuruluma başlıyoruz. Bakın şöyle bir Tyranid simgesi çıkacak. Buradan a, onaylıyorum'a basıyorsunuz. I agree diyor. Burada işte e, oyunun kurulu olduğu dosyayı bulmanız gerekiyor. Ben şöyle Steam, e, Steam'in altından Steam Apps'ten ve şurada DawnofWarSoulstorm seçiyorum ve Next diyorum. Sonra burada bana şey soruyor. Diyor ki bileşen, e, indirmek istediğim bileşenler hangileri diye. Ben burada ilk baş e, kendi kurulum stilimi tercih edeceğim için e, size de öyle anlatacağım için öyle yapacağım, göstereceğim. Şu ilk alttaki üç e, seçeneği kapatıyorsunuz. Sadece buradaki Install Tyranid Mod yazısını seçiyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra bu işimiz bu kadar bitiyor.
Tyranid modunu kurduk. Tyranid modunu kurduktan sonra e, Unification altı dokuz full sürümünü geçiyor, seçiyorsunuz. Bu da böyle bir açıl simge seçeneği var ve müzik çıkıyor. Müzikleri telifli olabilir. Onun için kusura bakmayın. E, kapatmak zorundayım. Burada I agree diyorsunuz. Tekrar e, pardon, next demeyelim. Bunu elle seçin. Çünkü browse yani araştır seç dediğiniz kısımda bazen sapıtabiliyor. E, elle seçmeyip direkt next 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 yani ileri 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 yaparsanız e, normalde kurulum e, süresi bir tık daha e, kısa sürüyor. Çünkü belli başlı dosyaları indirmemiş oluyor. Bunu e, uyarayım. E, bütün kurulum dosyaları için elle seçmeye çalışın olabildiğince. Burada da DawnofWar Soulstorm seçiyorsunuz ve direkt ileriye çıkıyorsunuz. Burada bunu e, seçebilirsiniz. E, buradaki seçenek kalsın. Bu e, Mod Manager yani mod yöneticisi diye geçiyor. DawnofWar modlarına girmek için gerekli olan bir e, nasıl diyeyim başlatıcı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Burada install diyorum ve e, böyle bir on iki bin sekiz yüz yedi megabaytlık bir dosya indirecek. Bu indirsin, geliyorum. Burada videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geldim. Kurulum tamamlandı. Şimdi bunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra size iki adet böyle e, dosya karşılayacak. Birazdan bunların ne olduğunu göstereceğim. Kuruluma devam ediyoruz. Sonra burada müziği seçiyorsunuz. Ya e, şu ikisi arasında e, sıra çok önemli değil de neyse seçelim. Müzikle devam edelim. Şunu onaylıyorsunuz. Tekrar bunu elle seçiyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yeri bulmanız gerekiyor. Direkt tamam deyip bunu da kuruyorsunuz. Bu biraz hızlı sürüyor. Kurulum bitti. Şimdi yamayı seçiyoruz. Ee, birleşik yama diye bir şey var. altı dokuz bir altı dokuz yirmi beş yazıyor. Bunu seçmelisiniz. Seçtikten sonra müziği kapatıyorum. Telifli olabilir. Onun için kusura bakmayın. Ee, yapabilecek bir şeyim yok. Buraya gene tekrar elle seçin. Ne olur ne olmaz. Dediğim gibi bazen sapıtabiliyor. Bunu da kuruyorsunuz. Kurulum bitsin. Kurulum bitti. Bu da tamamdır. Şimdi tek olan şey ne kaldı biliyor musunuz? Şurada e, Unification Campaign yazısı var ya. Bunu dışarı çıkartıyorsunuz. E, bu kalsın. Birazdan anlatacağım. Sonra burada e, bu iki e, dosyayı istediğiniz bir yere alabilirsiniz. Ya da burada dursun. Ben birazdan göstereyim ne olduğunu. Şimdi bunu tıklıyorsunuz. Burada e, tıkladıktan sonra nereye çıkartmamı istediğini soruyor bizden. Çıkart diyelim. Direkt masa üstüne çıkartacak zaten göreceğiniz. Evet, böyle bir şeyler geldi. Şimdi bunların ne olduğunu anlatacağım. Şimdi buradan e, oyunun kurulu olduğu yere geliyorsunuz. Steam, e, Steam sürümünü kullandığım için ben Steam kurulu olduğu yeri bul, e, bulup buradan Common deyip e, Common, e, pardon Steam, Steam Apps Common e, yollarını takip ede-, ettikten sonra DawnofWar Soulstorm buluyorsunuz. Soulstorm bulduktan sonra bunların hepsini içine atıyorsunuz. İsterseniz bu, e, şunu da atabilirsiniz. Fark etmez. Bu kalsın. Bunun birazdan ne olduğunu anlatacağım. Şimdi attıktan sonra arkadaşlar şunu silebilirsiniz. Burada e, daha üst sürümü var.
Ve gördüğünüz gibi burada e, Tyranid, pardon, Unification altı dokuz sıfır Uninstall e, silicisi var. Tyranid modun silicisi vesaire mevcut. Burada e, şöyle modül bulmanız lazım. Unification Campaign altı dokuz iki modül yazıyor. Bir de Unification Bugfix vesaire var. Bunları göstereyim. Burada birden fazla mod manager var. Bunların e, en son sürümü iki dört sıfır sıfır A sürümü olacak. Bu geri kalanları silebilirsiniz. Burada da Unification Campaign altı dokuz iki yazıyor. Şimdi asıl e, anlatmak gerek anlatmak istediğim şey bu zımbırtıydı. Bu zımbırtıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Burası Unification e, Campaign e, sefer e, ayarlayıcısı diye geçiyor. Şurada e, Testing Mode Dev yazıyor. E, geliştirmelerin test aşaması diye bir şey. Bunu açmanızı önermem çünkü e, bastığınız e, bütün şeyleri anında süresiz, yani e, ordu basmasından tutun işte kaynakların falan filan şey yapıyor. Burada e, gene kalan burada işte yapay zekayı kapatma diye bir şey var. Hiçbir şekilde e, yapay zeka sizinle savaşa girmiyor. Burada şunu ellemeyin. Bu e, sefer haritalarında üs otomatik üs inşasını e, şey yapıyor. Çünkü başlarken e, sıfırdan üs inşa etmeniz gereken durumlar olabiliyor. Ondan çok emin değilim. Burada auto win var. Yani otomatik kazanmayı seçiyor. Burada e, oyuna girdiğinizde, savaşa girdiğinizde şurada auto win diye bir buton göreceksiniz. Bastığınız anda savaşı bitirmenizi sağlıyor. Burada e, onu kapatıyorum. Burada e, Artillery Turrets Arrow, yani bunun ne olduğu çok e, emin değilim. Büyük ihtimalle kurduğunuz taretler, işte Necron'da Gauss Kulesi gibi düşünün. Bunların aşıttırmalı vurmasını mı sağlıyor? Ne altları çok bilmiyorum. Burada oyunu biraz e, yumuşatıyor. E, mesela diyor ki hem yapay zekanın hem de e, oyuncunun e, canlarını ve birimlerin canlarını ve binaların canlarını çift kat arttırıyormuş. Burada daha da zorlaştırıyor vesaire diyebilirsiniz. Bunları kendiniz okursunuz diye düşünüyorum. Eğer gene e, anlamadığınız yer olursa yorumlarda belirtirseniz. Genellikle ben bu şekilde kullanıyorum. E, isterseniz biraz daha kolaylaştırsın istiyorsanız şunu seçebilirsiniz. Ve sonra Save Settings dediğinizde bu ayar kaydolmuş oluyor. Şöyle gösterelim. Sonra e, asıl burada Unification Campaign altı dokuz ikinin içine geliyorsunuz. Burada da aynı zımbırtı var. Burada e, şu şeyi sallayın. Burası çok önemli değil. Sadece Sororitas'ların e, şeklini değiştiriyor. Ordo Hereticus, yani bir nevi e, Engizitör'e çeviriyor gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha rahip, rahibe e, tarzında giyini, giyinimleri var. Görünüşünü değiştiriyor sadece Sororitas'ların, o kadar diyebiliriz. Burada da yine aynı ayarlar mevcut. Ee, burada da falan şey yapabilirsiniz. Bir burada bu esnada bir videoyu durdurayım geleyim.
Tamamdır, geldim. Devam edelim. Şimdi bunu hallettikten sonra, içine de attıktan sonra tek yapmamız gereken buradaki Mod Manager'ı açmanız. Mod Manager'ı açtıktan sonra ve burada belli başlı seçenekler göreceksiniz. Bunlar sizde kapalı olabilir ve özellikle şurada kırmızı yazacak sizde. İlk önce bu kırmızı yazıyı gidermek için Toggle L A ayarını açmanız gerekiyor. Sizde ilk açtığınız zaman böyle gözükecek. Hatta oyunu daha sıfır e, modlu oynadığınız için, e, ilk defa modlu oynayacağınız için kurulum dosyalarında e, bir şeyler sorması gerekebilir. Ben çok emin değilim ama e, hatırlayamıyorum. Ee, özellikle eski sürüm kullanıyorsanız bu mod manager'larda e, güncelleme falan isteyebilir. Belki ondan dolayı aklıma geldi. Şimdi toparlayayım orayı. Mod Manager sürümlerinde, yani bu moda giriş e, şeyindeki eski sürüm kullanırsanız o sürümün yeni halini güncelleyeyim mi diye sana size soruyor. Önünüze bir pencere çıkartıyor. Onu isterseniz yes deyin, isterseniz son sürümü, benim bu kullandığım sürümü kullanabilirsiniz. Sonra burada toggle la, la ayarını değiştir diye bir şey var. Bunu açmanız gerekiyor. Zorundasınız. Modlu oynamak istiyorsanız bu ayarı kesinlikle açmak zorundasınız. Eğer modsuz oynayacaksanız e, la'yı, bu ayarı kapatıp burada start base game, yani e, ana taban temel oyunu başlat, yani modsuz halde başlatabiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Sonra burada la ayarını açıyoruz e, modlu oynayacağımız için. Burada Uni D X E X T D L L diye bir şey var. Bunu açın. Sonra burada sisi, e, haritadaki sisi kapatma ayarı var. Bunu açıyorum ben. Burada da e, C P U'nuzu, yani işlemcinizin biraz daha hızlı çalışmasını, e, işlem yükünü biraz daha arttırmanız, e, arttırmayı sağlıyor. Yani oyunu daha akıcı oynayabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bunu da açıyorum. Burada da e, High Poly Models diyor. Diyor ki uzaktan e, baktığınız zaman modellerin gene kaliteli durmasını falan sağlayabildiği bir olayı var. Bunu da açıyorum. Burada da e, giriş e, introsu, yani giriş videosu gibi bir oyuna girerken bir video gibi bir şey izlettiriyor. Bunu e, tıklıyorum. Bunu iptal ediyor yani. Ve sonra yapmanız gereken tek şey buradan e, Unification istiyorsanız, benim oynadığım harita eklentisini oynamak isterseniz burada Unification Campaign'i seçmelisiniz. Seçtikten sonra Start Mod diyorsunuz ve böylelikle oyununuz açılmış oluyor. Bakın şöyle gösterelim. Ve görmüş olduğunuz gibi oyunum şu an Unification modu vesaire ekranı geldi. Birazdan göstereceğim zaten. Açılsın. Bir tık burada bekleme ekranı gibi e, uzun sürebiliyor. Çünkü ilk daha sıfır modsuz oynadığınız için ve modu yeni kurduğunuz için biraz işlem süresi uzuyor. Ve sizi Shazo Oreska ile tanıştırayım vesaire. Tau komutanı diyelim.
Buradan seferi e, seçtikten sonra gördüğünüz gibi burada da Unification yazısını görmelisiniz. Eğer kurulumları düzgün bir şekilde yaptıysanız ve benim gibi e, oyuna girdiyseniz burada sefere, yani tekrar göstereyim. Şurada campaign butonuna bastığınız zaman direkt buradaki seçenek pencerede Unification, koskoca Unification yazısını görmelisiniz ve New deyip e, istiyorsanız herhangi bir zorluk seçtikten sonra benim oynadığım tarzdaki şekiller çıkıyor. İşte Kaos geliyor, Kara Eldar geliyor, Kaos şeytanları geliyor. Ee, özellikle sefer at atıyorum, seçelim bunu. Seçtikten sonra e, ilk size Necron serimdeki olsun, Eldar serimdeki olsun oynadığım mod geliyor ve ekran böyle ve bundan sonrası size ait. Artık ne yapmak istediğiniz size kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böylelikle Unification Mod kurulumunu tamamlamış olduk ve e, kurulumu başa e, e, yapamayan insanlar için öğretici bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kurulum size faydalı gelmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka e, kurulum videosu ister misiniz bilmiyorum. Yani kullandığım modlarla kaynaklı. Bu, bu seri bittikten sonra, Necron serisi bittikten sonra özellikle e, bu ara çokça oynadığım ve Berkay arkadaşımız sayesinde e, keşfettiğimiz mod olan Improved Campaign modunu kullanacağım. O, e, o seride farklı bir ırkla geleceğim. Fakat dediğim gibi tekrar edeceğim o kısmı. O e, modda bu kısım, yani Unification'dan farklı olarak özellikle harita eklentisi oynamadıysanız, e, harita eklentisi oynamasanız zaten ana oyun gibi geliyor. Harita eklentisi oynadığınız için Ordo Malleus yani Engizitörler, ondan sonra Kaos Şeytanları ve Tyranid geliyor. O mod çok güzel. Onu e, bir an önce Necron serisi biterse, ki biraz uzun sürecek biliyorum ama heyecanla bekliyorum e, o seriyle başlamayı. O modla seriye başlamayı toparlayalım. E, neyse benim diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. E, seviliyorsunuz. İçeriklerimden memnun kaldıysanız beğenmeyi, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.